I know for sure, which is Galatasaray coach can go inside of the pitch four meters without a card, and I cannot go one meter without a card. That is for sure. I also understood that one player can punch another one in the face without a red card. So I saw little, I saw little details. But fundamentally what I learned is that the teams that are not fighting for the title, which was, of course, the teams that played against us, against Galatasaray, against Beşiktaş, against, uh, against um, the top teams, they give us a fight. It's not an easy league at all. It's not a league where uh, it's easy to win, to win matches. They, they have good coaches, they are well organized, they are physical, uh, they, they know how to defend, they know how to counterattack, they know how to cut the tempo of the, the game, they know how to stop the initiative of the strongest teams. So when I look to the table and I see the, the, the distance in previous years between the top teams and the others, you can have an idea of uh, easy matches. Um, totally wrong, totally wrong idea. Um, to be honest, when I, when I signed, uh, the president told me exactly that. Um, don't think you come to a, to an easy league, because the league is going to be hard. Um, every match to win is, is, is a hard match to win. And he was right. And was enough for me these two matches. And yesterday I watched, uh, I watched uh, Beşiktaş, and uh, I watched also the other, the other match. And they are good teams. Sivasspor, Samsunspor, they are good competitive teams. So it's a hard league, not an easy one. It's not a league just to, to think that you have difficult matches against the top teams and the easy run. It's not easy run at all. It's, it's a hard league to play.
Emin olduğum bir şey var, çok iyi bildiğim bir şey var ki o da Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk sahanın içerisine dört metre girdiğinde kart görmeyebiliyor. Ama ben kart görmeden bir metre bile giremiyorum sahanın içerisine. Bu kesin bir bilgi mesela. Ya da şunu anladım, bir oyuncunun suratına yumruk atıp kırmızı kart görmeyebiliyor bir oyuncu.
Bu tarz ufak detaylar gördüm ve öğren, şunu öğrendim ki Türkiye Ligi'nde oynanan maçlar gerçekten saha içerisinde çok çetin bir mücadele oluyor. Bize karşı oynayan takımlar, Beşiktaş'a, Galatasaray'a, üst seviyeye karşı oynayan takımlar sahada çok mücadele ediyorlar. Dolayısıyla maçları kazanmak kolay olmuyor. İyi hocalar var, takımlar iyi organizeler, fiziksel anlamda güçlüler, savunma yapmayı biliyorlar, kontratak yapmayı biliyorlar, rakibin temposunu düşürmeyi biliyorlar. Bu tarz anlamda zorlu bir lig burası. Geçen sene lig tablosuna baktığımızda üstteki takımlarla alttaki takımlar arasındaki uçuruma baktığınız zaman bir fikir veriyor size. Tabii ki kolay olduğunu düşünebiliyorsunuz alt sıradaki takımlara karşı yapılan maçların ama bu kesinlikle yanlış bir düşünce. Açıkçası ben burayla sözleşme imzaladığımızda başkanımız bana söylemişti, burası kolay bir lig değil, maçları kazanmak kolay değil, her maç çok zor geçiyor ki haklıydı. İzlemiş olduğum ilk hafta maçları bunu bana göstermeye yetti bile. Dün Beşiktaş'ın maçını izledim, diğer maçı da izledim. Gerek Sivasspor gerek Samsun iyi takımlar. Dolayısıyla burası zorlu bir lig, kolay değil. Sadece üst seviyedeki takımlara, üst sıralardaki takımlara karşı oynadığınız maçlar değil, diğer takımlara karşı oynadığınız maçlar da zor geçiyor.
Met-
And if you practice penalty, do you think that the game might go to the penalty shootout and if you practice?
It's a possibility. We can win in ninety minutes, we can lose in ninety minutes. We can win one hundred twenty, we can lose one hundred twenty, we can go to penalties. So we, we, we had to put in perspective everything. And yes, we train penalties. That's why I told him to put you away, because we didn't want, of course, cameras on it.
Tabii ki bu imkan dahilinde doksan dakika içerisinde de maçı kazanabiliriz, kaybedebiliriz de yüz yirmi dakika içerisinde kazanabiliriz veya kaybedebiliriz. Maç penaltılara da gidebilir. Dolayısıyla biz perspektifimize her şeyi koyuyoruz. Evet, penaltıları çalıştık. Zaten bu yüzden sizlerin sahadan çıkmasını istedik. Çünkü kameraların olmasını istemedik. Thank you.
Metin Bey, tek soru lütfen. Herkes tek soru sorarsa daha hızlı ilerleriz.
Metin Pekven, T V Spor. Son iki resmi mücadelede stoper tandeminde farklılıklar gördük. Bu teknik bir e, rotasyon kararı mıydı yoksa e, savunma anlamında bir arayış içerisinde mi hocam?
So, uh, first of all, good luck for tomorrow's game. In the last two matches, we have seen that you have changed the center back duo. Is it because you wanted to make rotation or are you still in a search in that position?
A rotation in a position where I have uh, players of similar uh, value, players with different qualities, and positions where I feel very comfortable to, to change according to the, to the match, to the characteristics of the opponent. For example, Mert tomorrow he plays. In the last match, he was on the he was on the bench. Söyüncü didn't play the last match uh, from the beginning. He's going to start again uh, tomorrow. There are positions where uh, we have good, good possibilities with different players for different game plans. And uh, That's good. And Mert tomorrow can run up and down, is fresh.
Benzer özelliklere sahip oyuncularımın olduğu pozisyonlarda rotasyon yapıyorum. Farklı kalitelerde fakat benzer değerdeki oyuncuların olduğu pozisyonlarda rotasyon yapıyorum. Aynı zamanda rakibe göre rahat olduğumuz e, zamanlarda rotasyon yapıyoruz. Mesela yarın Mert oynayacak, son maçta oynamamıştı. Çağlar Söyüncü de son maçta ilk on birde değildi. O da yarınki maça başlayacak. İyi imkanımız, bu tarz imkanımız olan pozisyonlarda maça göre değişiklikler yapıyoruz ki bu bizler için iyi oluyor. Mert de yarın ileri geri koşabilecek düzeyde çünkü şu anda taze diyebileceğimiz bir durumda.
Süha Bey.
Süha Anadolu Ajansı, yarınki maçta başarılar diliyorum. Ferdi Kadıoğlu'nun e, bir süredir transferi konuşuluyor. Sayın Mourinho'nun e, daha önce bir açıklaması vardı. Başarılı olmak isteyen büyük takımlar önemli oyuncularını ellerinden çıkarmazlar şeklinde. Ferdi transferine ilişkin e, ne düşünüyor? Teşekkür ederim.
Tomorrow's game, there are rumors about Ferdi, uh, his possible transfer, and uh, in a past interview you stated that teams that want to achieve success should keep the best players in the squad. So what is your opinion about these rumors about him leaving?
My opinion is that there are so many rumors about everything uh, that if you if you go with the rumors, you are in trouble because there are rumors and rumors and rumors. But uh, it's true that I told that the teams that want to, to achieve things, they have to improve and not to lose the best players. This is something very, very pragmatic. So, yes, I want Fred, Ferdi to, I want Ferdi to, to stay. But of course, this is bigger than me. So if there is something, it's bigger than me. But uh, the only thing that matters for me is, is tomorrow, is the feelings that I have with the player. The player is a fantastic professional. He's a great boy. He, he trains every day hard. He gives his best all the time. He's a great player. So I hope that he, that he stays with, um, with us.
Fikrim şu, her şey hakkında çok fazla söylenti var. Eğer bu tarz dedikodulara çok takılırsanız başınız belada olur. Çünkü belirtmiş olduğum gibi çok fazla dedikodu var. Evet, doğru, ben öyle bir söylemde bulunmuştum. Gelişmek isteyen takımlar, bir şeyler başarmak isteyen takımlar kadrolarını geliştirmeliler ve en iyi oyuncularını kaybetmemeliler. Bu pragmatik bir durum. Evet, ben Ferdi'nin kalmasını istiyorum ama tabii ki bu konu benim üzerimde olan bir konu. Benden daha büyük bir konu. Dolayısıyla benim için önemli olan benim oyuncu hakkında ne düşündüğüm. Kendisi harika bir profesyonel, çok iyi bir çocuk. Çok iyi antrenman yapıyor. Her zaman elinden gelenin en iyisini yapıyor. Harika bir oyuncu kendisi. Umarım takımda kalır.
I can ask the question This guy here.
Okey.
You cut him, so leave him to.
Okay. Son iki soru buyurun.
Selçuk Patçı, C N N Türk. Hocam öncelikle başarılar dilerim. Ee, Fenerbahçe son iki maçta Fred'siz oynuyor. Fred'in yokluğunu hissediyor. Siz orta sahaya sadece Fred'le birlikte aynı anda oynayabilecek ve savunma yönüyle öne çıkan bir oyuncu transferini yeterli buluyor musunuz? Yoksa Fred'in yokluğunda şu ankinden daha az yokluğunu hissettirecek bir merkez orta saha transferi istiyor musunuz? Teşekkür ederim.
Last two games played without Fred. Would you like to have, sign a new player who can play at the same time together with Fred, which is more defensive, or would you like to sign another player which can fill Fred's shoes?
In this moment, I don't think about a new player, and I don't think about Fred. I think about the guys that are going to play tomorrow. I have to prepare them the best I can. Of course, today and yesterday was difficult to work because the players, they were in recovery from, from the last match. We have a disadvantage for tomorrow, which is we played forty-eight hours ago and, uh, and Lille didn't. But I have to focus on, on the players I have to play, to play there. I have Ismail, I have, uh, Szymanski, Krunic, uh, Mert,
Hakan Yandaş.
Hakan Yandaş, Miha Zajc, and the other guys for tomorrow.
Ben şu anda yeni bir yeni oyuncu düşünmek istemiyorum. Ben Fred'i şu anda düşünmek istemiyorum. Ben şu anda elimde olan yarın oynayacak oyuncuları düşünmek istiyorum ve takımı en iyi şekilde maça hazırlamayı düşünüyorum. Ki dün ve bugün bizler için zor geçti çünkü son maç üzerinden hala rejenerasyon, rejenere olmaya çalışıyor takım. Bu bizim için bir dezavantaj çünkü biz kırk sekiz saat önce bir maç oynadık ama Lille oynamadı. Ben şu anda elimde olan yarın oynayacak oyunculara odaklanmayı tercih ediyorum. İsmail, Szymanski, Krunic, Mert, Miha gibi elimde şu anda olan oyuncular o ve ben onlara odaklanıyorum.
Last one.
Last one. Hocamız için son soru buyurun.
Ee, Umut Bilgen, Fotospor. Hocam öncelikle yarınki karşılaşmada başarılar diliyorum. Lugano serisinde ve Lille oynanan ilk karşılaşmada takım altı gol yedi. Ee, bu durum hakkında takım savunması özelinde altı rakamı onun için ne ifade ediyor ve Fenerbahçe'nin yarınki ilk amacı gol atmak mı yoksa gol yememek mi olacak?
I don't understand, but I think it's a difficult question.
You see, so he says good luck for tomorrow's game against two matches.
Thank you.
Uh, in two matches against Lugano and against uh, the last game against Lille, the team conceded six goals in total. So uh, in terms of team defense, what is your opinion about conceding six goals? What this number means to you, and what is your opinion about it? And tomorrow, your first target will be scoring goals or firstly not conceding goals?
If we concede six and we score seven, that's fine.
If we don't concede goals tomorrow and we don't sign, we are out. So we have to score goals, and if we concede, we have to score more than the ones we concede. But if we draw tomorrow zero zero, we are out. So it's just a pragmatism of the numbers. But we have to be relaxed, we have to be happy to play the game. We know that is a game that you are in or out, but we have to enjoy the game. And uh, we have the stadium with us, which is a nice thing too. So let's go with a smile on our faces.
Eğer yedi gol atıyorsak altı gol yemek benim için uygun. Eğer yarın hiç gol yemiyorsak ve ama gol de atamıyorsak bu bizim elenmemiz anlamına geliyor. Dolayısıyla gol atmamız gerekiyor. Eğer gol yersek attığımızdan, yediğimizden çok atmamız gerekiyor. Eğer maç sıfır sıfır biterse eleniyoruz. Dolayısıyla sayılarla ilgili pragmatik bir pragmatizm ortaya çıkıyor. Sakin olmamız gerekiyor. Yarınki maçı oynayacak olmaktan dolayı mutlu olmamız gerekiyor. Çünkü yarın ya tamam ya devam maçı bizler için. Dolayısıyla o maçın keyfini çıkarmamız gerekiyor. Yarın stadyum bizim arkamızda olacak. Bu da bizler için güzel bir durum. O yüzden hep birlikte güler yüzle oraya gidelim.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Oyuncumuz Mert Müldür'le devam edeceğiz. Mert, öncelikle yarınki maçla ilgili genel bir değerlendirmeyle başlayalım, sonra sorulara geçelim.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın e, çok güzel bir maç olacağını umuyorum. İnşallah e, tur atlayan taraf biz oluruz. Maça iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. E, galip gelmemiz bir maç. Mutlaka tur atlamak istiyoruz.
Sorular? Buyurun. Mikrofonu bekleyelim.
Alo. Talha Arslan, Maçkolik. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda çok iyi bir performans gösterdin. Ee, izninden döndükten sonra da Fenerbahçe ile iyi bir performansı devam ediyor. Ee, milli takım iznini nasıl geçirdin ve devam edecek mi performans?
Yani izin açıkçası biraz kısaydı ama <laughs> tekrar takıma döndüğümüz için hep, hepimiz çok mutluyuz. Milli takım e, evet çok güzel geçti hepimiz için ama o geride kaldı. Şu an tamamıyla yarınki maça odaklanmış durumdayız ve hepimizin konsantrasyonu bu yönde.
İrfan Bey.
Mert, e, Osayi ile sağ bekte e, olumlu bir, bir rekabet söz konusu. Zaman zaman sen forma giyiyorsun ama bu sezon özelinde Mourinho ile daha fazla süre almaya başladın. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Ya, tabii ki forma rekabeti her her büyük kulüpte vardır. Olması da çok güzel bir şey. Olmasa zaten olmaz. Ee, kimin oynayacağı hep tabii ki hocanın tercihidir. Ama oy- oynayan oynamayan herkes takım için yüzde yüzünü verirse hiçbir problem olmaz.
Metin Bey.
Az önce ho- e, hoca da söyledi, yarınki mücadelede ilk on birde oynayacaksın. Bu karşılaşma öncesinde hocanın senden beklentilerini, bir de az önce arkadaşımız da sordu, Avrupa Şampiyonası'nda iyi bir performans gösterdin ve şampiyonanın da golünü attın. E, onun hakkında neler düşünüyorsun?
Ya çok güzel bir duyguydu gerçekten ama daha önce de dediğim gibi gerçekten konsantrasyonumuz full yarınki maç üzerinde. Yarın mutlaka tur atlamak istiyoruz. Hocanın da e, bugün söylediği gibi yarın e, sahada olacağım. Yüzde yüzümü vereceğim. E, İnşallah güzel bir maç çıkarırız ve galip ayrılırız sahadan.
Devrim Bey.
Başarılar diliyorum Mert'ciğim.
Teşekkür ederim.
Ee, Türkiye Ligi'ni deneyimledin geçen sezon, bu sezon. Ne düşünüyorsun? Sana göre zor bir lig mi? Ee, bir de yarınki maçla ilgili düşüncen nedir? Tur geçebilecek mi Fenerbahçe?
Ya hepimizin e, hedefi o tabii ki turu geçmek. Elimizden gelenin fazlasıyla yapacağız yarınki maçı yenmek için. E, diğer soru neydi abi?
Türkiye Ligi'ni genel olarak nasıl buluyorsun?
Türkiye Ligi e, zor bir lig, kaliteli bir lig, e, tempolu bir lig.
Zor bir lig.
Dışarıdan göründüğü gibi e, az tempolu düşünen kişiler var böyle. E, ama öyle dışarıdan gözüktüğü gibi kolay bir lig değil. E, bence tempolu, çok gitgelli olan bir lig.
Buyurun.
E, yarınki karşılaşma öncesi Efecan Öztaş Maçkolik, e, Fosu Spor çok pardon.
Tanıtabilir miyiz kendinizi?
E, yarınki maç öncesinde Meunier'in bir açıklaması oldu. Yüzde bin biz e, maçı kazandık diye. Senin bunun hakkında bir yorumun var mı? Fenerbahçe camiasına bunun hakkında yorum yapmak ister misin? Beklentiler hakkında. Yarınki maç için herkes tur bekliyor. Bir camiaya bilgilendirme yapabilir misin?
Ya onun o kendi yorumu, o istediğini söyleyebilir tabii ki. Ee, bize göre de biz yüzde yüz e, tur atlamak istiyoruz. Onlara göre onlar yüzde yüz tur atlamak ister. O normal bir şey. Ee, İnşallah tur atlayan taraf biz olacağız. Biz de onlardan daha fazlasını yapmaya çalışacağız tur atlamak için.
Sezgin Bey.
Ekol T V Sezgin Gelmez. Mert, şunu sormak istiyorum. Ee, Kadıköy'de bir maç oynandı. Lig maçına çıktınız. Bu sefer e, Lugano maçından sonra yine e, Lille maçında sahada olacaksınız. Taraftar sizi nasıl etkiliyor? O stadın atmosferi nasıl? Ve Fenerbahçe taraftarından bu maç için beklentiniz sen ve bütün futbolcular olarak ne olur? Onların bir sözcüsü olur musun takımın?
Ya beklentimiz tabii ki yine stadın full olması her zamanki gibi. Muhteşem bir destek var her e, ev evimizde oynadığımız maçlarda. Yine hep birlikte o coşkuyu yaşayarak tura atlayacağız inşallah. E, biz o biz sahada, taraftarlar da tribünde hep birlikte yüzde yüzümüzü vererek maçtan galip ayrılmayı istiyoruz.
Başka soru yoksa teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.